İlişkilendirmek oldukça zor. Bunların hepsi eğim atımı normal faylar. Normal faylarda meydana gelen depremler bir başka sistemi harekete geçirmezler genellikle. Kendi iç dinamikleriyle sınırlıdırlar. Emirgazi ve Niğde bölgesinde olan depremler oradaki bağımsız bir fay sistemine bağlı. Tuz Gölü'ne dik yönde ilerleyen bir Leşkere fay dediğimiz fay ve güneyinde de Nasuhpınarı fay var. Bu ikisinin arasındaki ilişki de saha çalışmalarıyla ortaya çıkacak zaten. Bizim Tuzlukçu bölgesinde oluşan depremler ise Tuzlukçu Ilgın fayıyla ilişkilendirilebilir. Burada bilinen, yüzeyde izlenebilen 30-35 kilometre uzunluğunda yine bir eğim atımı normal fay var. Eğimi doğuya doğru, Konya'ya doğru. Bu fay sistemi boyunca zaman zaman bu büyüklükte depremler meydana geliyor. Tamamen kendi iç dinamikleriyle ilgili. Arkasından da zaten daha küçük 4-5 tane daha deprem kaydedilmiş oldu. Dolayısıyla ana deprem olarak 3.8'lik depremi sayarsak ondan sonra meydana gelen depremler de artçı depremler. Tabii Konya kent olarak düşündüğümüz zaman tamamıyla Konya'nın çevresinde aktif fayların varlığı biliniyor bütün yer bilimciler tarafından. Akşehir fayı, Ilgın fayı, Tuzgölü fayı bunlar eğer tek başına kırıldıkları zaman 6-6,5 büyüklükte depremler üretebilecekler faylar. Akşehir fayı aktif bir fay. Üzerinde zaman zaman depremler meydana gelebiliyor. Sultan Dağı ile birleştiği zaman Sultan Dağı depremi meydana gelmiş, en son oluşan deprem. Kent içerisine baktığımız zaman işte Konya fay zonu kentin batısında tam da olduğumuz yerden geçiyor aşağı yukarı. Kuzey-güney doğrultulu bir fay zonu. Yüzeyde izlenebilen uzunluğu 50 kilometre civarında. Eğimi ovaya doğru, Konya'ya doğru. Kentin doğu kesiminde de divanlar ve göç fayları var. Altınekin fayıyla beraber. Oradaki yine eğim atımlı normal faylar. Eğim batıya doğru. Bu ikisinin arasında Konya Ovası çökmeye devam ediyor. Konya Ovası'ndaki çökmenin miktarı fay üzerindeki birimlerin hareketlerine baktığımız zaman 1000 metreden fazla. Yani çok uzunca bir dönemdir. Sürekli olarak çökme gerçekleşiyor. Niğde'de meydana gelen depremle Tuzlukçu'da meydana gelen depremin ya da Emirgazi'de meydana gelen depremin yapısal olarak bir ilişkisi söz konusu değil. Bunlar tamamen birbirinden farklı yapılara sahip depremler. O nedenle vatandaşımızın çok tedirgin olmasına gerek yok. Bunlar orta büyüklükte depremler zaten. Oluşan 5.1 büyüklüğünde deprem de orta büyüklükte deprem. Dikkat ettiyseniz eğer orada tabii ki hasar görmüş evler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama mühendislik yapısı, mühendislik hizmeti almış olan yapılarda büyük bir hasar yok. Sadece 3.8 de değil, 4'ün üzerinde 30'a yakın deprem var aletsel dönemde. Yani 1900'lü yıllarda bizim depremleri ölçmeye başladığımız periyottan itibaren 30'un üzerinde böyle deprem var ve Konya Ovası'nda meydana gelmiş olan Konya fay zonuna bağlı en büyük deprem 2009'da yaşadığımız 4.5 ve 4.7, bir akşam bir sabah olmuştu. Bu depremler bundan daha büyüğü şu anda kayıtlarımızda mevcut değil.
Ve o dönemki yapılan değerlendirmelerde Yazır bölgesindeki yaklaşık 10-15 kilometrelik bir bölgenin kırıldığı biliniyor. Fayın toplam uzunluğu 50 kilometre. Geçmişte 6-6,5 büyüklüğünde deprem ürettiğine dair veriler mevcut. Dolayısıyla 6-6,5 büyüklüğünde deprem üretebilen bir fayın sadece bir bölümü kırıldığı için biz bunu 4 nokta olarak hissettik. İnşallah 6,5 büyüklüğünde deprem üretecek kadar olan bir bölüm, yani 50 kilometrelik bölümü kırılmaz. O kırılma gerçekleşirse ovada ciddi sıkıntılar oluşabilir. Bazen sadece işte Konya'ya bir şey olmaz, deprem olmaz gibi yaklaşımlar olabilir. Evet, Konya'mız Türkiye'deki en güvenli yerlerden birisi. Ancak depremden emin değil. O nedenle Konya'da da deprem olabilir. Oluşabilecek depreme göre biz tedbirimizi alıp yapılaşmayı da ona göre yaparsak, binalarımızın zemin etütlerini yaparsak, zeminden çıkan parametrelere göre de inşa edersek o durumda çok daha akılcı davranmış oluruz.